Miray gitmiyor yine. Miros. Bekle. Ne? İsmi neymiş? Miros. Slice. B, B hangi harf B? A, B. Aa, artık A, B dedim ya, B. Artık biliyorum B'nin ismini yazmayı. Bak yazayım. Bekle. B. B, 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 B hangi harf? Dünya nerede B harfi? B harfi yok ya. B harfi yok. Zor dingo. B harfi yok. A, B. A, B. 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 Men. Men. B. B. M. M. B. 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 M. B. Mi. B. Menim. B. Benim. Benimim yazdım. B. B. Ben. B. A, B. Beni.
Oldu ya.
B.
Kalk sofra hazırla dedim ya sana.
Benim.
Saat 11.30 olmuş. Ben ütü mü yapayım, çamaşırla mı uğraşayım, orayı mı halledeyim kızım?
Bak böyle yazılıyor benim. Benim. Yazayım mı ismimi?
Sen de üstüne bir şey giy, hasta olacaksın ha. Bir deli gibi yapmışsın çırılçıplak.
Şimdi görürsün. Şimdi sen ben attım. Bak şimdi sana bir şey vereceğim. Girdin mi şeye? Ben niye giremedim isteğine? Kabullenmedi. Çünkü Leon. İsteğimi kabul etmedi.
Ben çıkıyorum arka. Biz video çekiyorduk. Evet arkadaşlar, şimdi başka oyuna gireceğim. Şimdi neye girsek arkadaşlar? Abim gel onu oynuyor arkadaşlar. Şimdi ben kendim çekmek zorunda kalacağım videoyu. Abim çünkü arkadaşıyla oynuyor. Biz de şey oynayalım o zaman. Yani şarjıma bakalım ilk önce. Bakalım. Oo, ısınmış biraz. Ben çok da ısınmamış şarj alet. Şimdi biraz ne oynasak? Şöyle cam oyunu oynayalım abim çıkana kadar oyundan. Çünkü abim Miray arkadaşıyla oynuyor, ismi Miray.
Çok az kaldı arkadaşlar 2 milyona.
Evet. Abim bir tane video çekmişti. Ona çok az kaldı. 1 milyonuna. Çok da demeyelim abi yani. Aynen. Oha, baksana. <gasps> Çocuk göstermişti çat. Neyse, yolu biliyoruz arkadaşlar. Gidelim böyle. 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 Biz çıktık arkadaşlar. Yol, tamam, yolu anlıyorum. Heh, işler var, işler var, işler var, işler var, işler var, işler var, işler var. Şimdi
Oley oldu arkadaşlar. Sucuk ekmek oynamaya hazır mısınız?
Birazdan geliyor abim. Bu oyunu bilmiyoruz, daha bilmiyoruz. İşte hangisi arkadaşlar bilmiyorum. Ve öne atlayacağım mı desem, atlamasam mı? Yes be yes. Aa, çocuk pratik pratik geçti. Şimdi böyle. I am just a rant. Top of style to you, to you, to you. I am just you, I am crazy, crazy, crazy. I am just you, happy birthday to you, to you, to you. Evet arkadaşlar, abim birazdan gelecek, daha gelmedi. Ne zaman geleceğini bilmiyorum. Ben onlardan bir kıta arkada kalacağım. Onlar bir yere gitsin. Ben bir sürü geçtim artık, ben gitmem.
Ne yazıyor? Abi ne yazıyor?
Ben artık gitmem, ben bir sürü şey geçtim. Bu arada video durdu ha.
Nine. Durmadı. Ben sonra geleceğim. Siz bir kıt atlayın. Ben sonra geleceğim. Ben şimdi gelmeyeceğim. O çocuk orada kalır. İsos. İsos. İsos ne alaka? Baksana çocuk ne yazdı. Abi çocuk İsos yazdı.
Ha.
<laughs> Ne alakaysa İsos. Siz atlayın.
Oba 2 milyon yaptım.
Sonra arkadaşlar bunu oynamayacağım ben abimle. Hadi abi.
Arkadaşlar yaptım artık. Geliyorum.
Evet. Ben de yavaşça Rus ruletine gireyim.
Ve 2 milyon.
Rus ruletine girdim ben de. Abi geliyor mu? Ben birkaç çocuklarla oynayayım. Sonra sen geldiğinde çıkarım. Senle oynarız, tamam mı? Geliyor mu?
Hadi
Ben bir başka çocuklarla oynayayım. Sen geldiğinde ben çıkarım. Şaka yaptım. Hadi abi. Hadi Rus rulet. Abim bekleyelim arkadaşlar biz de. O zamana kadar biz de ne yapsak? Cam oyununa devam edelim. Aynen aynen. Ay Squid Games cam oyunu. Şimdi daha gerçekçisine girdim Squid Games cam oyununa. Daha gerçekçi değil mi? Ortası falan açık.
Bekle dur.
<coughs> Ay burada cesaret edemiyorum. İlk önce onlar gitsin, sonra ben gideceğim. Çünkü küçücük cam.
Ben bir aya Rus ruleti oynayacağım. Sen de girmek istersen Rus ruleti.
Ya oha, Miray'la niye oynuyorsun?
Sen de gir.
Aa, bu Rus ruleti mi? Ben de diğer Rus ruletini sandım. İki kişilik var ya. Evet arkadaşlar, şimdi abimin arkadaşı ben, abim Rus ruleti oynayacağız. Değil mi abi? Neredesin abi? Gel gidelim. Ne oldu ya?
Benim oynadığımı biliyor mu?
Hı hı.
Benim bu karakter olduğumu da biliyor.
Ben bilemem seni.
Benim bu karakterli olduğumu biliyor değil mi?
Evet.
Ben ikinci de vuramayacağım ya. İlk önce bana geldi. Aa, saçım takıldı şeye. Abi yardım etsene.
Çıkar.
Ah. Niye yardım etmiyorsan? Bana vuracak çocuk. Senin sıran niye? Ver, vur beni. Niye çocuk kendisine vuruyor diyor? Ben çocuk elde. Ay dur, ben seni vurdum. Çocuk öldü lan. Görürsün abi sen. Bir dolu yine, bir dolu yine, bir dolu yine, bir dolu yine.
Şu PlayStation kapatmayı düşünüyor musun artık dünden beri açık? Kalk kapatsana. Tamam.
Niye hep sana boş? Niye? Yine bir dolu, iki boş. Bir dolu, iki boş. Hayır, içinde dolu yokmuş ya. Son bir dolu bir. Aa, beni vurarsan. Arkadaşlar. Saniye mi bitti lan? Ha, saniye mi? Arkadaşlar. İşte şu şey oldu. Ben seni vuracağım. İşte şu kız abimin arkadaşı üstü şey olmuş. Ruhum çıktı lan. Arkadaşlar ruhum çıktı.
Geliyorum.
Geri gel Rezan.
Saniye bitecek, saniye bitecek.
Başka biri geldi.
Girebildim.
Ben bir efekt aldım Rezan, o yüzden öyle. Birine vurduğum zaman ruhu çıkıyor artık.
Bana gel. Miray. Yani ben sonra sen Miray sonra ben. Bu sefer sana vuracağım ilk önce.
Tamam.
Happy, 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 happy. Tık tık vur, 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 vur. Şimdi Miray sonra ben sonra sen.
Anne tamam giyiyorum.
Miray vur, vur, vur Miray. Miray vur, vur. Kant, ne vur, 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 vur. Video çekiyoruz biz, değil mi?
Kalk giy, o PlayStation'ı kapat.
Evet arkadaşlar, işte böyle bir oyun. Bu sürede oynuyoruz. Abimin arkadaşı ben. Sonra şey abim kendimi vuracağım. Senden korkan benim gibi olsun. İki dolu iki boş.
Yani bir kere bari yazdım hiç yağmadı. Normalde burada karşı olmazdı.
Senin sıran.
Geçen sene
Vurdum ki ben seni. Böyle sen kendine vurabilirsin.
olmazdı ama yine vardı. Yani yağdı yine.
Ne zaman mermi doldu lan? Ben sana vurmuştum. Egal. No sole. No sole. Niye no sole yazdı?
Şöyle bir iki defa yaptım.
No sole. Ne alaka lan? No sole.
Ben annemle konuştum da
No sole.
yağmur yağıyor. Bir fırtına çıkıyor diyor. Geri bir bakıyor 2 gün sonra
Senin sıran. Aa, artık sıkamadın abi. O kendisi seçti. Çünkü sen şey yapmadın. Niye çıktın?
Miray'a bir fotoğraf.
Kazandım. Dub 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 dub. Hadi Miray'ın yanına. Miray, Miray, Miray. Miray burada.
Dur tap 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 B A B B B M N B
Neden sen başkalarıyla oynuyorsun?
9.
Yok, o biz değiliz.
Biliyorum ses onlarla oynamıyorum abi.
O zaman git şarj aletimi götür çabuk.
Artık bak benim kadar olmuş yeterince. Evet arkadaşlar al. Ben kendim konuşuyorum. Şimdi buraya koyayım.
Biraz çıktı geldi.
Tamam. Arkadaşlar ben çıkıyoruz şimdi. Şimdi bir şekilde oynuyoruz abimle arkadaşlar. Hadi bakalım. Hadi bakalım oynayalım. Ben
Ya da ben de oynayacağım ya da biraz PlayStation oynayacağım.
İyi tamam, ben kendim video çekerim. Arkadaşlar şimdi ne oynayayım? Ne çekeyim? Şimdi videomuzun sonuna ermişizdir. Herkese görüşürüz. Tintine basmayı, like atmayı, abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın. Bu arada abime inanmayın. Benim ismim Rezon. Gerçek hayatta oyundaysa Yusuf.